Günaydın. Hayırdır? Erkencisin bugün.
Öyle oldu. Şahin aradı. Onunla buluştum.
Yeni haber var.
Abay, senden bir isteğim var.
Söyle Boran.
Sen benim kardeşimsin. Kılına zarar gelmesini hazmedemem. Şimdi isteyeceğim şeye itiraz edeceksin biliyorum. Ama şartlar bunu gerektiriyor.
Boran? De hadi söyle ne söyleyeceksin.
Önce söz ver. Kabul edeceksin. İtirazsız, kayıtsız, şartsız.
Peki. Eğer sen öyle diyorsan.
Bunu almanı ve yanından ayırmamanı istiyorum.
Ha, baban nasıl? Sağlığı yerinde mi?
Yaşlandı artık. Çok şükür iyi. Ayakta.
İyidir iyi. Eski toprak. Sağlamdır benim kirvem. Vallahi sünnetimde beni öyle bir tutmuştu ki tuttuğu yerin acısından sünneti bile anlamadım ha.
Ne yapsın? Senin de sağın solun belli olmazdı ki.
Evet dinliyorum.
Buyur Kirve.
Haydi. Evinden kalkıp kahveye gitmeye üşenen adam. Diyarbakırlardan kalkıp buraya gelmiş. Vardır bir diyeceğim.
Vardır. Samim'in akıbetini duyduk. Başka şeyler de duyduk.
Anlaşıldı. Ne o? Gencoları duyunca koca Oruç aşiretinin rahatı mı kaçtı?
Böyle bir şey olmaz bilirsin. Senden yana kimsenin endişesi yok.
Ha. Daha nedir?
Mesele aşiret değil. Mesele Boran'a.
Sadece töre hükmü değil, Berzan'ın şahsi meselesi. İntikam istiyor. Gücünü herkese ispat etmek istiyor. Onun için gözü hiçbir şeyde görmüyor abay. Zeliha'yı almak için her şeyi yapabilir. Tahmin ettiğimizden fazlasını. Onun için bunu almanı istiyorum.
Berzan için hepimiz hedefiz artık. Yalnız ben değil, bütün ailem, yakınlarım, etrafımdaki herkes. Anlıyor musun?
Anlıyorum Boran. Tedbirleri arttırmamız lazım. Sıla'nın etrafındaki adamları da, evin etrafındakileri de.
Sadece Sıla değil, Narin, babamlar. O evin de korunması lazım. Dilan'la Emir de okula gidip gelirken.
Ben Şivan'la konuşurum. Boran, bunu da atlatacağız. Kimseye bir şey olmayacak.
Biliyorum.
Boran esaslı adamdır. Hep öyleydi. Değil kendi canını düşünsün. Aşiretindeki son marabaya kadar kimsenin sağ kalmayacağını bilse gene de sözünü çiğnemez. O vermeyecek. Ben alacağım.
Bunu böylece anlatayım mı aşirete Berzan?
Ne istiyorsun anlat Kirve. Ben aşiretin reisiyim. Töre de belli. Kan da dökülecek, can da alınacak. Ama gereği yapılacak. Boran'a ha deyince ezemezsin. Ha şikayet ediyorum sanma. İnsan her zaman dişine göre bir rakip bulamıyor.
Senin aklın durmaz. Tilkiler dolaşıyor gene kafanda. Kuyrukları birbirine değmeden hem de.
Tilkileri boş ver Kirve. Ben o kızı alacağım. Öyle şeyler yaparım ki. Belki Boran gelir kendi elleriyle teslim eder Zeliha'yı. Ama acelemiz yok. Yavaş yavaş değil mi?